Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitap Kurtuluşun Anahtarı. Yazar Hamd bin Ali bin Atik. Yayın evi Neda Kitap. <coughs> Kafirlere ve müşriklere benzemeyi yasaklayan naslar. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim kendini bir kavme benzetirse o da onlardandır. Ahmet, Ebu Davud, Libas. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah bu hadis hakkında şöyle demiştir. Hadisin isnadı ceyittir. Görünüş olarak kendisini kafir ve müşriklere benzetenler en hafif görüşe göre haram işlemiş olmaktadır. Çünkü zahir olarak kafirlere benzeyenler sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır. Maide suresi elli bir. Ayetinin zahirine göre kafir de olmaktadırlar. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma demiştir ki, kim müşriklere ait topraklarda bina yapar, onların nevruzlarına katılır, bayramlarını kutlar ve bu hal üzere ölürse kıyamet gününde onlarla birlikte haşrolunur. Ayşe radıyallahu anha da namaz kılarken elleri böğre koymayı kerih görerek Yahudilere benzemeyin buyurmuştur. Beyhaki sahih bir senetle Amr bin Dinar'dan Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Acemlerin karışık sözlerini öğrenmeyin. Bayramlarında onlarla birlikte kiliselerine girmeyin. Çünkü onların üzerine Allah'ın gazabı iner. Beyhaki Sünenül Kübra, Abdurrezzak Musannef. Dikkat edilirse Ömer bin Hattab radıyallahu anh Acemlerin lisanlarını öğrenmeyi yasaklamıştır. Hatta bayram günlerinde kiliselerine sadece girmeyi bile yasaklamıştır. Peki ya onların yaptığı bazı fiilleri yapan kimselerin hali nice olur? Ya da kafir ve müşriklerin dinlerinden kaynaklanan bazı şeyleri yapanlara ne denilir? Kafir ve müşriklerin yaptığı fiilleri yaparak onlara benzemek, bayramlarına ve festivallerine katılmak ya da sadece seyretmek için onların arasına katılmaktan daha tehlikeli değil midir? Madem ki kafirlerin bayramlarında yaptıklarından dolayı üzerlerine Allah'ın gazabı iniyor, amellerinin tamamında ya da bir kısmında onlara katılmak ve onlarla beraber olmak kendini azabın içine atmak değil midir? Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bu durumu kim müşriklere ait topraklarda bina yapar, onların mevzularına ve nevruzlarına katılır, bayramlarını kutlar ve bu hal üzere ölürse kıyamet gününde onlarla birlikte haşrolunur diyerek açıklamıştır. Bahsedilen bu fiiller sahibinin kafir olduğunu ve cehenneme götüren büyük günahlardan birini işlediğini gösterir. Lafzın zahirinden anlaşılan manaya göre onlarla birlikte hareket etmek kesinlikle masiyettir. Zira mübah olsaydı cezalandırmadan söz edilmezdi. Amr bin Meymune der ki, Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Cahiliye insanları kendilerince bazı mazeretler uydurur ve güneş doğuncaya kadar toplanma yerinden ayrılmazlardı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise güneşin doğmasından önce oradan ayrılırdı. Müşrikler güneş batmadan önce Arafat'tan ayrılırlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de güneş battıktan sonra oradan ayrılarak müşriklere muhalefet ederdi. Abdullah bin Amr radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim üzerimde boyanmış iki elbise gördü ve doğrusu bunlar kafirlerin giysilerindendir. Onları giyme buyurdu. Müslim, İmam Ahmed, Nesai, Müstedrek. İmam Müslim'in tahric ettiği bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirlere ait kıyafetlerin giyilmesini kat'i bir şekilde yasaklamıştır. Ömer radıyallahu anh Utbe bin Ferkad'a gönderdiği mektupta müşriklere ait giysileri giymekten seni men ediyorum diye yazmıştır. Buhari Libas, Müslim Libas, Ahmet. Hilal Muhammed bin Sirin'den şöyle rivayet etmiştir. Huzeyfe radıyallahu anh bir eve geldi ve orada acemlere ait bir giysi gördü. Hemen oradan dışarı çıkarak kim kendini bir kavme benzetirse hiç şüphesiz onlardandır dedi. Ali bin Ebi Salih Es-Sevvab diyor ki biz bir ziyafetteyken Ahmet bin Hanbel de oraya geldi. İçeri girdiğinde üzerinde gümüş bulunan bir sandalye gördü. Hemen gerisin geri çıktı. Peşinden ev sahibi yetişti ve imamı geri çağırdı. Ama imam bunu reddederek ellerini kaldırdı ve mecusilerin eşyası mı, ateşe tapanların eşyası mı diyerek uzaklaştı. Kays bin Ebu Hazım dedi ki Ebu Bekir Ahmus'tan Zeynep adındaki bir kadının yanına gitti. Kadının konuşmadığını görünce bu kadın niye konuşmuyor diye sordu. O konuşmadan hac etmek istiyor dediler. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh konuş, böyle yapman helal değildir. Çünkü bu cahiliye adetidir dedi. Kadın sen de kimsin diye sorunca Ebu Bekir radıyallahu anh muhacirlerden biriyim dedi. Kadın hangi muhacirlerden diye sorunca da o da Kureyş'ten dedi. Kadın hangi Kureyş'ten diye sorunca Ebu Bekir ne kadar da çok soru sordun ha, ben Ebu Bekir'im dedi. Kadın cahiliyeden sonra Allah'ın bize gönderdiği bu salih din üzerinde sabit kalmamız neye bağlıdır diye sorunca Ebu Bekir radıyallahu anh sizin kalıcılığınız imamlarınızın doğru yolda olmalarına bağlıdır dedi. Kadın onlar da kimdir deyince Ebu Bekir radıyallahu anh sizin kavminizin liderleri ve önde gelenleri yok mu? Onlar sizlere emir verince onlara itaat ediyorsunuz değil mi dedi. Kadın evet öyledir deyince Ebu Bekir radıyallahu anh işte halkı idare eden bu kimseler cevabını verdi. Sahih-i Buhari. Ebu Bekir radıyallahu anh hac sırasında mutlak suskunluğun helal olmadığını ve bunun cahiliye adetlerinden olduğunu söylemiştir. Böylece kadının yaptığı işin yanlışlığını ve kötülüğünü dile getirmiştir. Ayrıca verdiği bu hükmün hemen ardından hükmün sebebini de açıklamıştır. Sonuç olarak bu, bu amelin mutlak olarak yasaklanması cahiliye adetlerinden Cahiliye adetlerinden olması sebebiyledir. Ömer bin Hattab radıyallahu anh Fars diyarında yaşamakta olan Müslümanlara yazdığı mektupta müşriklere ait kıyafetleri giymeyi size yasaklıyorum diye yazmıştır. Ömer radıyallahu anh'ın bu yasağının içerisine müşrik ve kafirlere ait her türlü kıyafet girmektedir. Çünkü Utbe bin Ferkad'a gönderdiği mektupta size nimetler içerisinde kaybolmayı, müşriklere ait kıyafetler ve ipek elbise giymeyi yasaklarım diye yazılıyordu. İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde Hammad bin Selman'dan, o da Ebu Sinan'dan, o da Ubeyde bin Adem'den rivayet ettiğine göre Ömer bin Hattab radıyallahu anh Cabiye denen yerde Kudüs'ün fethini müzakere ederken Kaba nerede namaz, namaz kılmamı uygun görüyorsun diye Kaba nerede namaz nerede namaz Kaba nerede namaz kılmamı uygun görüyorsun diye sordu. O da bana kalırsa kayanın ardında kıl. Çünkü Kudüs tümüyle senin gözlerinin önünde olacaktır diye görüş bildirdi. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh Yahudilerin kayasına, kayasında mı? Asla. Ben namazımı ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı yerde kılarım dedi. Hemen kıbleye yöneldi ve Kabe'ye doğru namazını kıldı. Sonra geldi ve ridasını yere sererek üzerindeki çer çöpü silkeledi. Halk da aynısını yaptı. İmam Ahmed, Haysemi, Mecmu-u Zevahid. Ömer radıyallahu anh Kab'ı sadece Yahudilerin döndüğü kayaya dönerek namaz kılmayı tavsiye ettiği için ayıplamıştır. Çünkü böyle yapmak eski kıbleyi hal hala unutmamış olmaya işarettir. Şüphesiz Müslümanlar oraya yönelirken böyle bir amaç taşımasalar bile böyle bir davranıştan sakınmaları gerekir. Ömer radıyallahu anh bu konuda oldukça hassas bir siyaset izlemiştir. O bu tutumuyla İslam'ı aziz kılmış, küfrü ve küfür ehlini de zelil etmiştir. İslam'ın ipini çürütecek ne varsa hepsini yasaklamış ve bu hususta Allah ve Resul'ün emirlerine itaat ederek dinin esaslarını sağlamlaştırmıştır. O her zaman Allah'ın kitabı ve Resul'ün sünnetine bağlı kalmış, sahabelerle istişarede bulunmuştur. Ehli kitap hakkında esas aldığı şeyler İslam'ın öngördüğü şartlar çerçevesinde olmuş, kafirlerin devlet işlerinde görevlendirilmesini yasaklamış, bunların güvenilir kişiler olarak kabul edilmelerini engellemiş ve Allah subhanahu ve teala zelil kıldıktan sonra kimsenin onları aziz kılmaya hakkı olmadığını söylemiştir. Hatta rivayet edildiğine göre kafirlere ait kitap ve yayınları yaktırmış, bidat işleyenleri sürgün etmiş, onların her an ve her yerde zelil duruma düşürülmesini sağlamıştır.
Hilal'ın İkrime'den rivayet ettiğine göre İbn Abbas filan adama şırınga ile ilaç verelim mi sorulunca hayır, avret yerini açmayın, müşriklerin yolunu izlemeyin demiştir. Buradaki müşriklerin yolunu izlemeyin ifadesi geneldir. Ebu Davud'un rivayet ettiğine göre Enes radıyallahu anh yanına iki, iki kakül olan bir genç girdi. Enes radıyallahu anh bu iki saçtan boynuzu kakülü ya kes ya da kısalt. Çünkü bu Yahudilerin adetidir dedi. Dikkat edilirse buradaki yasaklamanın illeti bu davranışların Yahudi adeti olarak nitelendirilmesidir. Müslümanlara ait olmayan bu davranışlardan sakınmak gerekir. Şeyhülislam İbn Teymiye bu olayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin orada cahiliyeye ait bayramlardan bir bayram var mı hadisiyle birlikte zikretmiştir. Her ne şekilde olursa olsun, ister ehli kitabın ister diğer kafirlerin olsun, bayramlarında yaptıkları fiillerden herhangi birisinin yapılması şiddetle ve kat'i bir şekilde yasaklanmıştır. Bu iki taife ehli kitap ile diğerleri arasında hiçbir fark yoktur. Sadece küfürlerinin daha ağır veya daha hafif olması yönüyle bir fark olabilir. Kafirlere ait bayramların kat'i bir şekilde yasaklanmasının nedeni Müslümanların inançlarının kafirlere ait adet ve geleneklerle ve ehli kitabın eskiden kalan yanlışlarıyla kirletilmesi endişesidir. Bundan dolayı yasaklama çok şiddetli ve kat'i olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin hiçbir konuda kafirlere benzememesini ve sürekli olarak onlara muhalefet etmelerini istemiştir. Çünkü müminlerle cehennem ehli arasındaki muhalefet ne kadar artarsa onların amellerini işlemekten o kadar uzaklaşmış olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine olan düşkünlüğü ve onlara nasihati kıskançlıktan dolayı değildir. Bilakis Allah'ın kendisine ve insanlara olan fazlı ve rahmetidir. Ancak insanların çoğu bunu bilmezler. Ben derim ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zahiri işlerde kafirlere benzemelerinden korkup endişe duyması sebebiyle ümmetinin kafirlere muhalefet etmesi konusuna oldukça özen göstermiştir. Çünkü bir Müslümanın zahirde kafirlere benzemesi zamanla onlara benzemesine, onları sevip dost edinmesine sebep olur. Nitekim Müslüman olduğunu iddia eden, Müslüman olduğunu iddia eden birçok kimse farkında olmadan bu duruma düşmüşlerdir. Ne yazık ki yaptıkları işi de iyi görmektedirler. Ebu Davud'un Ebu Davud'un Süneninde rivayet ettiğine göre Huşeym şöyle demiştir. Ebu Bişr Ebu Umeyr bin Enes'ten, o da Ensardan bir gruptan rivayet etmiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza çok önem verdiği gibi Müslümanların namaza nasıl davet edeceği konusuna da önem veriyordu. Bu konuda ashabıyla istişarede bulundu. Yahudilerin yaptığı gibi bir boru çalınmasını teklif ettiler. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu beğenmedi ve o Yahudilere aittir buyurdu. Hristiyanların yaptığı gibi çan çalınmasını teklif edilince o da Hristiyanlara aittir buyurdu. Ebu Davud, Beyhaki Süneni Kübra.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Yahudilere ait boru ve Hristiyanlara ait çan teklif edilince Yahudi ve Hristiyanlara ait semboller olmaları sebebiyle kabul etmedi. Hükmün hemen ardından işin niteliğinden söz edilmesi bu şeyin onun illeti olduğunu gösterir. Boru ve çan ile ibadete davet etmek Yahudi ve Hristiyanlara has olması hasebiyle yasaklanmıştır. Öyleyse Yahudi ve Hristiyanlara has olan herhangi bir şey mutlak anlamda yasaktır. Çünkü Hristiyanlar mutat olarak ibadet vakitlerinin dışında da çan çalarlar. Hanif İslam dininin şiarı ise ezandır. Ezan ile yapılan davette aynı zamanda Allah subhanahu ve teala'yı zikretmek de vardır. Bu sayede göklerin kapıları açılır, şeytanlar kaçışmaya başlar ve Allah subhanahu ve teala'nın rahmeti iner. Maalesef bu ümmetten birçok melik, devlet adamı gibi yöneticiler Yahudi ve Hristiyanlara ait olan Allah Resulü'nün kerih gördüğü bu şiarlara müptela olmuşlardır. Fars ve Acem müşrikleriyle Yahudi ve Hristiyanlara benzeyiş onların doğu ülkelerinde iş başında olan yöneticilere karşı ağırlıklarını hissettirmelerinden sonra olmuştur. Bütün bunlar bir Müslümanın asla kabul etmeyeceği ve kesinlikle kesinlikle muhalefet etmesi gereken şeylerdir. Ne acıdır ki bu ümmetin çoğu Allah ve Resulünün kerih gördüğü bu şeylere bulaşmışlardır. Hadislerde kendileriyle cihad edileceği bildirilen kafirler ümmetin başına musallat olunca İslam beldesinde asla görülmemesi gereken şeyler bir zamanlar İslam diyarı olan bu ülkelerde halkın arasında yaygınlaşmış. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siz sizden öncekilerin yollarını aynen izleyeceksiniz. Ahmet bin Hanbel, Tirmizi, Tirmizi hadis hasen sahih demiştir. İfadesini tasdikleme, tasdiklemektedir. Şeyhülislam İbn Teymiye'nin de zikrettiği İslam'ın hidayetine muhalefet eden önceki Müslümanların kafir Türklerin musallat edilmesiyle cezalandırıldığı gibi günümüzdeki Müslümanlar da cezalandırılmaktadır. Müslüman olduklarını ileri süren pek çok kimse Yahudi ve Hristiyanların yolunu izleyerek din düşmanı ve müşrik cahiliye ehlinin İslam'a muhalif olan dille fiillerini işler hale geldiler. Birçok konuda Birçok konuda kafirlere benzedikleri için Allah subhanahu ve teala da onlara İslam şeriatını terk eden bu kafirleri musallat etmiştir. O kafirler ki Müslümanları türlü felaket ve belalara uğratmışlar, yaşlılarını aşağılamış, acizlere ve zayıflara merhamet etmemişlerdir. Dini ifsad etmiş ve ülkeleri harabe duruma getirmişlerdir. elli, sayfa elli üç.